Hepinize merhabalar arkadaşlar. Üretim Atölyesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün ev yapımı slime yapacağız. Hem de bu slime'ımız tutkalsız ve boraksız olacak. O zaman isterseniz hemen videoya geçelim. Malzemelerimiz tıraş köpüğü, maske, yüz maskelerinden biz birini kullanacağız. Arkadaşlar arkasında görmüş olduğunuz gibi, gösterdiğim gibi polivinil alkol yazıyor. Gördünüz mü? Eğer o varsa slime'ımız oluyor. Fakat o olmazsa slime'ımız olmuyor. Bunda da var aynı şekilde ama biz birini kullanacağız. Boya, kaşık, su ve bir kap. Ve son olarak ana malzememiz pervol. Onu da boraks yerine kullanacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle maskemizi sıkıyoruz. Bol bol. Ben büyük bir slime olmasını istediğim için bol bol koydum. Evet, biraz su koydum şimdi. Karıştırıyorum ikisini beraber. Evet. Rengi çok güzel gözüküyor. Ve arkadaşlar tıraş köpüğünü sıkıyorum burada. Evet. Ve tekrar karıştırıyorum. Wow arkadaşlar, rengi karamel gibi oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Biraz daha büyük olmasını, pofuduk olmasını istediğim için tıraş köpüğünü fazla fazla koyuyorum. Rengi bence çok hoş oldu. Evet. Burada birazcık daha maske sıkma kararını alıyorum ve sıkıyorum. Ve boya, ama biz şu anda kullanmayacağız. Çünkü rengi bence çok güzel oldu. Ve azıcık daha su koyuyorum. Karıştırıyorum. Ve pervol, artık pervol sıkmanın, koymanın sırası geldi bence. Azar azar yavaş yavaş sıkıyoruz ve arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Şu anda kıvamı olmaya başladı bile bence.
Evet, güzelce karıştırıyoruz. Evet, elimize hala yapışıyor. Bir miktar daha koyuyoruz. Ve birazcık elimle oynuyorum burada. Ve temizledik şu anda. Evet, slime'ımız oldu. Arkadaşlar ben genelde videomu çekerken arkadan seslendiriyordum sesi kapatıp. Ama şu anda yani sesi kapatmadan yapıyorum. Slime'ın sesini duyun diye. Biraz oynayacağım sizin için. Arkadaşlar ben genelde böyle boraksız tutkalsız slime yapımlarını YouTube'da falan böyle arıyordum. Yapıyordum çoğunu ve olmuyordu. Ama bunu kendim yaptım. Aslında perwolle olduğunu biliyordum. Yani perwolle bir slime olduğunu biliyordum. Ama şöyle oldu. Bizde tutkal yoktu. Yani ben tutkalsız boraksız yapacaktım. Başka bir videoda da işte maskeyle yapıyordu. Onda da pervol yoktu. Ben bu ikisini birleştirirsem acaba nasıl olur diye düşündüm. Bu videoyu çekmeden önce 2-3 kere falan bu slime'ları denedim. Ve olunca sizlerle de paylaşmak istedim. Biraz cıvık oldu. Ama bu oynaya oynaya geçecektir. Slime'ı yaparken sesi kapattım arkadaşlar. Kapatacağım daha doğrusu. Ama burayı kapatmayacağım slime'ın sesini duyun diye. Ben bu slime'ı perwolle yaptığımda inanamamıştım. Gerçekten boraksız tutkalsız slime oluyormuş diye düşündüm. Normalde hiç böyle boraksız tutkalsız slime olacağına inanmıyordum. Ta ki bunu fark ettiğim o günden beri.
Bugünkü videomun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve aşağı yorumlar kısmından da istek videolarınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki pazar günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.